Kartta taksit sınırı yılbaşından önce devrede. B D D K Başkanı Mülkim Öztekin kredi kartı taksitlerine sınırlama getiren düzenlemenin bu ay içinde devreye gireceğini açıkladı. Uygulama reel sektörü nasıl etkileyecek diye sormak lazım diye düşündük ve Sabancı Center'a geldik. Sabancı Holding Perakende ve Sigorta Grubu Başkanı Haluk Dinçer'e soracağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz Sabancı Center'a.
Teşekkür ediyoruz. Ee, aslında sizin bir ilk değerlendirmeniz olmuştu. Ee, tüketicilerin kredi alarak en azından e, yine de telefon almaya ve ihtiyaçlarını gidermeye devam edeceğini söylemiştiniz. E, peki hala aynı görüşte misiniz? Gelen ilk veriler nasıl? Daha henüz uygulamaya girmedi ama en azından bu beklenti bile e, satışlara nasıl yansıdı? Oradan başlayalım.
Yani şu anda bir etkisini görmedik satışlarda. Tabii Aralık ayı çok önemli bir ay. Aralık ayı satışların perakendede zirve yaptığı ay. Dolayısıyla her şeyden önce bu karar zamanlama olarak pek uygun gelmediğini düşünüyorum. Olumsuz etkileri olacaktır tüket, mutlaka tüketime. Zaten niyet bu, iç tüketimi daraltmak ama hangi kategorilere ne kadar olacağını tabii zaman gösterecek. Biz elektronik teknoloji perakendeciliğindeyiz. Bunun etkileri bize daha az olacak diye düşünüyoruz. Halbuki niyet esasında ithal ürünleri sınırlamak. Fakat bu sınırlamanın gerek tüketici kredilerine getirilecek sınırlamanın, gerek kredi kartlarındaki taksit sınırlamasının sonunda hangi sektörü, hangi kategoriyi, hangi perakendecileri daha çok etkileyeceğini tahmin etmemiz güç. Biz on ikiden altıya düşmekte çok önemli bir etkisi olmayacağı şeklinde görüş beyan ettik. Ama genel ekonomiye etkisi tabii ciddi olumsuz olabilir. Bunun yine mertebesini tahmin etmek mümkün değil. Burada esasına baktığınız zaman buna ne kadar ihtiyaç olduğu konusunda da ciddi soru işaretlerimiz var. Yani bu yolda cari açık ne kadar daraltılabilir konusunda ciddi soru işaretlerimiz var. Anlıyorum ki bir taraftan tüketici tarafından bakıldığında da tek tek bakıldığı zaman tüketicilere, yani kredi kartı sahiplerine veya tüketici kredisi almış olan kişilere bakıldığı zaman bazılarına gereğinden fazla yüksek riskli krediler verildiği anlaşılıyor. Ödeme güçlükleri yaşandığı söyleniyor. Yoksa Türkiye'nin toplamına baktığınız zaman, hani hane halkı borçluluk oranına falan baktığınız zaman evet son yıllarda ciddi bir artış göstermiştir ama şu anda e, öyle yüksek bir seviyede de değildir. yüzde elliler mertebesindedir harcanabilir gelir oranı. Yani altı ay tasarruf etse insanlar, hiçbir şey harcamasa, harcanabilir gelirini kenara koysa teorik olarak altı ayda bizim tüm e, hane halkı borçluluğu sıfıra inebilir. Dolayısıyla bana göre burada e, yanlış yerlerde arıyoruz çözümü ama artık böyle karar alındı. Gidecek sonra beni, ben bunu zaten bir yani bir vatandaş olarak söylüyorum. Çünkü benim perakendeci şapkamın dışında e, sigorta grup başkanıyım ben aynı zamanda. Orada tasarruflara yönelik hizmetlerimiz var. Bireysel emeklilik konusunda ciddi yol da kat ediliyor. Dolayısıyla ben tamamen yani bir ekonomik değerlendirme olarak bunun hem yöntem olarak hem zamanlama olarak son derece yanlış bulduğumu paylaşmak isterim.
Yanlış yerde arıyoruz çözümü dediniz. Nerede aramalıyız sizce?
E daha e, bir kere her şeyden önce e, mutlaka Türkiye'nin rekabet gücünü arttırması lazım. Bu, ancak rekabet gücü arttığı takdirde Türkiye'nin cari açığı azalabilir. Türkiye'de tasarruf oranları evet düşüktür ama son on senede düşüktür. Bunun kolay kolay yükselmesi de mümkün değildir. Çünkü burası Çin değil, burası Türkiye. Çok farklı bir geçmişten geliyoruz. Yüksek enflasyonlu, yüksek faizli bir dönemden geliyoruz. Kişi başına milli gelirimiz döviz bazında ciddi biçimde arttı. İnsanların yaşam standartları yükseldi ve geleceğe güvenle bakan bir nüfusumuz var. Genç, dinamik bir nüfusumuz var. Tüketiminizi azaltın, harcamanızı durdurun, tasarruf edin demekle bu kolay kolay olmaz. Türkiye'nin rekabet gücü eksiği var. Türkiye'nin cari açığı var. Cari açığın öncesinde tabii bir dış ticaret açığı var. Yaklaşık yüz milyar dolar mertebesinde. Bu da yıllar içerisinde pek azalamadı. Yani ihracatımız artıyor. yüz elli milyara geldi. Bu sene tabii artmıyor ama iki yüz elli milyarda ithalatımız var. Bunun içinde tüketim oran ürünlerinin payı bizde onlar mertebesinde önemli bir pay değil. Ama Türkiye'nin tabii bir enerji faturası var. Kolay kolay kapanmaz. Yapısal reformlar yapılması gerekir. Türkiye'nin mutlaka Ar Ge'ye daha fazla yatırım yapması gerekir. Bugünkünden daha katma değerli ürünler üretebilmemiz gerekir. Uzun vadeli çözümler gerekir. Böyle bugünden yarına cari açık kontrol altına alınamaz diye düşünüyorum.
Aslında bu durum bankacıları da rahatsız etti. Önce bankacıları rahatsız etti diyebiliriz ve Bankalar Birliği Başkanı da açıklamıştı bu konuyla ilgili ekonomi yönetimiyle bir araya geleceklerdi. Hani sonuçlarını bilmiyoruz ama hani perakende sektörü böyle bir şey düşünüyor mu? Ee, ekonomi yönetimiyle bu konuyu masaya yatırmak ister misiniz siz de?
Şimdi zaten iki boyutu var bunun. Bir cari açık tarafı var. Bir de bankaların bu kredi kredi kalitesiyle ilgili anladığım kadarıyla bir endişe var ki orada tabii bir şeyler yapılması gerekir. Kredi, bankaların kredi verirken, bankaların kredi kartı verirken, orada limitleri belirlerken mutlaka daha dikkatli olmaları gerekir. E, son okuduğum rakamlarda Türkiye'deki tüketici kredilerinin yüzde altmışının aylık geliri iki bin liranın altında olan kişilere verildiğini okudum. Eğer doğruysa tabii vahim bir durumdur. İnşallah öyle değildir. E, dolayısıyla tüketicilerin bir araya gelip yapabileceği, perakendicilerin bir araya gelip yapabileceği çok fazla bir şey yok. Bunu yaşayıp göreceğiz. E, alınan önlemler tabii alınacak önlemler henüz net değil. Birkaç kere de değişebilir. Değiştiğini geçmişte de çok şekilde gördük. E, zannediyorum önümüzdeki hafta netleşecek. Tam alışveriş ayına girerken böyle bir şey çıkacak karşımıza, bakalım.
Peki bu yeterli, daha fazla önlem alınmasın der misiniz? Geri adım atılması gereken noktalar var mı sizce burada? Ne dersiniz?
Yani ben bir kere zamanlama olarak hem alışveriş sezonunun ötesinde, yani Türkiye'de, dünyada bu kadar belirsizliğin yaşandığı, işte Amerikan Merkez Bankası'nın para politikasının önümüzdeki günlerde netleşeceği, dolayısıyla büyük belirsizliğin yaşandığı. Avrupa'da Birliği'nde de ciddi şeyler var. Yani dış konjonktür açısından e, bu fon hareketleri, işte Mayıs sonrasında yaşadığımız fon hareketleri ve onun dışında, onun arkasında yaşanan kurlardaki sıçramalar. Yani bu ortamda yani biz, biz bir çeyrek sonrasını göremezken bu tip kararlar alınmasını e, sakıncalı buluyorum. Keşke bu kurlar kendi kendine dengeye gelse, tüketim ağır ağır azalsa. Yani bunlara bu serbest piyasa ekonomisine müdahale edilmeden serbest bırakılsa bana göre yolunu bulur gibi geliyor.
E, peki az önce dediniz ki e, çok etkilenmez ama biraz etkilenir tüketim dediniz. Hani e, perakende de çok büyük etki beklemiyorsunuz. Şimdi Teknosa'nın e, iki bin on dörtte pazar beklentisi yüzde on beş yirmi gibi bir artıştı. E, ve Teknosa Genel Müdürü de biz de bunun biraz daha üzerinde büyürüz demişti. E, hala hedefler aynı noktada mı?
Evet, biz herhangi bir revizyon yapmadık. Ben perakendeyi az etkiler demedim. Bizim faaliyet gösterdiğimiz teknoloji ürünleri, tekno, teknomarketleri sınırlı etkileyeceğini tahmin ediyoruz dedim. Dolayısıyla perakendeyi ne kadar etkili onu cidden tahmin edemiyorum. Bizim gıda tarafında etkilemez ama onun dışındakileri nasıl etkiler onu bilemiyoruz. Bizim büyümemizi evet biz revize etmedik. Zaten açıklama yapılamadı henüz. Yani, yani altı taksit on iki taksit hikayesi daha netleşmedi. Bunun etkilerini de tahmin etmek neredeyse mümkün değil. Dolayısıyla önümüzdeki senenin bütçe hedeflerinde herhangi bir değişiklik yok. Biz yine on beş yirmi gibi bir büyüme bekliyoruz sektörde. Teknosa'nın faaliyet gösterdiği üç ana kategoride. E, bu sene yüzde yirmi gibi tamam e, kapattık. Önümüzdeki sene yine yirmi gibi. Ama büyüme olarak biz e, muhtemelen yüzde otuzlara kadar e, çıkacağız önümüzdeki sene büyümede.
Peki organik büyümeye mi ağırlık vereceksiniz, inorganik büyümeye mi?
E şu sıralar organik. Planlanan e, büyümeler organik oluyor tabii. İnorganikler çıkan fırsatlara göre. Ama önemli bir fırsat çıkacağını tahmin etmiyoruz Türkiye içinde. En azından e, bir iki tane çıkabilir ama çok önemli, bizim sonuçlarımızı çok fazla etkileyebilecek nitelikte bir şey çıkmasını beklemiyoruz. Biz planlarımızı tamamen mağaza açılışları olarak yapıyoruz. Çift bir şekilde büyüme var. Bir mevcut mağazaların büyümesi var tabii ki. Mevcut mağazalardaki satışların, ciroların artması. Bir de yeni mağaza açılışları ki yirmi tane kadar mağazamız da önümüzdeki dönem, önümüzdeki yıl devreye girecek. Bunlar net net konuşuyorum tabii. Bunların hepsinin yerleri bellidir. Alışveriş merkezleri, caddeleri hepsi bellidir. Bağlantıları yapıldı.
İstihdam açısından da önemli bir sektör. Ne kadarlık istihdam?
İstihdam net olarak net olarak beş yüz. Ama tabii ayrılanlar, girenler olduğu için bizim e, muhtemelen bin beş yüz kadar e, yeni istihdam yaratacağız diyebiliriz.
iki bin on dörtte büyük bir rakam. Peki aslında inorganik fırsatları, büyüme fırsatlarını, satın alma fırsatlarını baktığınız uzun zamandır biliniyor, takip ediliyor. Yatırımcılar tarafından da işte Darty Radar'da, e, Migros'la da ilgili vakti zamanında daha önce ilginiz olduğu yönünde haberler çıkmıştı. E, bunlar uzun süredir var e, ama neyi bekliyorsunuz?
Şimdi bir kere şirketlerin ismini zikretmek doğru değil. E, Teknosa'da, Teknosa açık ara sektörün birincisidir. Teknosa tarafında böyle e, dediğim gibi resmi çok fazla değiştirecek herhangi bir satın alma fırsatının Türkiye'de çıkması mümkün gözükmüyor zaten. Dolayısıyla Teknosa'da daha çok organik olarak yolumuza devam ediyoruz. Carrefour'da başka bir durum var. Carrefour'da bu senenin Temmuz ayında biz şirketin yönetiminde hisse çoğunluğunu ve yönetim kontrolünü aldık. Dolayısıyla orada yeniden bir yapılanma dönemi var. Yeni bir dönüşüm var. Her anlamda şirketin tüm modern perakendecilik ilkelerini tekrardan oturtma anlamında, organizasyon olarak, bilgi sistemleri olarak her şey yeniden yapılandırılıyor. Dolayısıyla satın almalar böyle bizim önceliğimiz değil şeklinde konuşmuştuk. Hala da o noktadayız.
iki bin on dörtte görür müyüz bir satın alma?
E, yani böyle bir planımız şu anda yok. Önceliğimiz de değil dedik. Dolayısıyla e, ama ne olabilir bilemeyiz tabii.
Peki e, bu Teknosa tarafında da sizin bir hedefiniz var. iki bin yirmi üçte Avrupa'nın ilk üç e, büyüğünün arasına girmek. on yıl kaldı. E, Avrupa'da krizde fiyatlar ucuzlamadı mı? Avrupa'da bir satın alma daha öncelikli olmaz mı sizin için?
Avrupa'da ucuzladı ama Avrupa'da bu sene ekonomik büyüme eksi biliyorsunuz. Yani Avrupa'da yani yüzde yarım kadar küçülüyor Avrupa Birliği, Avrupa Eurozone dediğimiz yani Avro, Avrozon, Avro bölgesi. Dolayısıyla şirketlerin performansı ucuz ama şirketlerin performansları da bir felaket halde. Orada tabii iki tane etki var. Bir tanesi pazarın daralması ve işte iki bin sekiz sonrası sürekli daralması şeklinde giden bir etki var. Bir de online'ın etkisi var. Yani online dediğimiz internet üzerinden alışverişin bir etkisi var ki Türkiye'den biraz daha fazla orada satışlar. Dolayısıyla bunlara net olarak değerlendirmek lazım. Yani şirketin içindeki değeri net belirleyebilmek, anlamak lazım. Kolay bir şey değil bu tabii.
Peki biraz da sigorta sektöründen bahsedelim.
Tabii.
Ee, Aksigorta var, Avivasa var.
Tabii.
Nasıl geçti iki bin on üç? Ee, gerçekleşmeler yıl sonu ne olabilir ve iki bin on dörde dair ne planlıyorsunuz?
Tabii her iki sektörde gerek hayat ve emeklilik gerek hayat dışı Aksigorta'nın faaliyet gösterdiği her ikisi de elementer branşlar, her ikisi de gayet canlı geçti. Tabii Avivasa tarafında önemli bir teşvik paketi açıkladı. Devletin bir paketi var malum. O devreye girdi bir Ocak itibariyle bireysel emeklilikte. Bu ciddi bir canlılık yarattı. Türkiye'de fonlar, bireysel emeklilik fonları bu sene sonu itibariyle yirmi altı milyar liraya ulaştı. Esasında Türkiye tasarruf ediyor. Aşağı beş altı milyar arttı aşağı yukarı. bir milyon kişi yeni katılımcı sayısı var tüm sektörde. Sektör açısından çok iyi bir geldi rakamlar. Avivasa da burada iki tane en büyük oyuncudan biri. Bizim fon büyüklüğümüz aşağı yukarı yüzde yirmisi bu beş, yani beş milyar mertebesine ulaşıyor bu sene sonu itibariyle. yüzde otuza yakın bir büyüme var bu sene. Önümüzdeki sene de yine bizim tahminimiz yüzde otuza yakın bir büyüme olacağı yönünde ve tek Avivasa da pazara paralel büyüyecek. Karlılıklarımızda ciddi artışlar oldu bu sene. yüzde elli mertebesinde bir artışımız var Avivasa'da. Ve önümüzdeki sene halka arz için önemli bir performans gösterisi oldu bu sene.
İlk yarı mı, ikinci yarı mı planlıyorsunuz?
E, onu tabii o kadar net tahmin edemiyoruz. Biz ilk yarı için niyetleneceğiz. Planlarımızı, hazırlıklarımızı ilk yarıda olabilecek şeklinde yapacağız. Ama bu şirketin halka arzında yurt dışı piyasaların nasıl gittiği de önemli. Çünkü yurt dışı daha çok alacak muhtemelen. Yarısından çoğu yurt dışına gidecek. Dolayısıyla ona bağlı olarak yurt, ilk yarı yani Nisan-Mayıs ayları veya Eylül-Ekim aylarına kalabilir. Duruma göre, yurt dışı piyasaların durumuna göre. Türkiye'nin de tabii durumuna göre ama yurt dışı daha önemli burada.
Peki son olarak çok kısaca sigortada da özelleştirme dedikoduları var demiştiniz. Öyle olursa ilgilenebiliriz demiştiniz. Ee, hangisi böyle e, en yakın duruyor özelleştirilecek gibi?
Şimdi e, esasında Aksigorta'nın faaliyet gösterdiği elementer tarafta otuz beş tane şirket faaliyet gösteriyor ve bunların beş tanesini, en tepedeki beşini çıkarttığınız zaman gerisi E, pazarın ilk beş yüzde ellisini yapıyor. Diğer yüzde otuz beş otuz tanesi de yaklaşık yine yüzde ellisinde. Dolayısıyla orada daha fazla konsolidasyon imkanı var. Biz özelleştirmelerle ilgileniyoruz dedik çünkü bazı dedikodular var, her ne kadar resmi bir açıklama olmadıysa da. Biz hem Aksigorta tarafında hem Avivasa tarafındaki her ikisi de son derece başarılı şirketlerimiz. Her ikisinde de özelleştirme olursa veya bir başka fırsat çıkarsa ilgileniriz demiştik. Hala aynı noktadayız.
Peki, çok teşekkür ederiz bize katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, Sabancı Holding Perakende ve Sigorta Grubu Başkanı Haluk Dinçer'di konuğumuz. Yarın yine aynı saatte birlikte olacağız.
Vakıfbank piyasa ekranını sundu.
Yatırımın geldiği son nokta. G C M Forex sunar.